Arkadaşlar, bu yazılımlarla ilgili örnekleri size bu eğitiminize bilerek aldım. Sebebi de bordroyu ve yazılımlardaki görüntüleri bilmeyen arkadaşlarımız için bir örnek oluşturması için kullanmak üzere aldım. Dediğim gibi şirket yapısı, sicil tanımlamaları, personel işlemleri, ücretler servisi dediğimizi aşağıya doğru geliyoruz. Personel borç ve yardımlar, bunların hepsiyle ilgili aşama aşama aşağı geliyoruz. Sonra bordro yönetimi var. Bordro yönetiminden sonra tahakkuk ön değerleri var. Tahakkuk düzenleme, oluşturma ve hesaplamalar var. Bordro parametreleri dediğimiz kısma geldiğimizde burada da bordrodaki parametrelerde kazançlar parametresi, bizim normal bordrodaki kazançlar parametrelerimiz yazılımlarda bu şekilde geçiyor ve bilhassa personel işlemlerinden girilen kayıtları otomatik olarak sıralama buraya alıyor. Burada da tanımları var. Normal, normal, aynı yardım diyor. Normal, aynı yardım, normal, normal, aynı yardım gibi yardımlar ve bu şekilde de aylık ödeme nasıl ödeneceğine dair bunlarla ilgili bilgiler var. Bu şekilde ön değerlerden geldikten sonra da burada bunlarla ilgili diğer değerler bu şekilde kazançlarla ilgili bölümlere geliyor. Bir sonraki adıma geldiğimizde evet, özel sigorta tipleri, aile sigortası, hayat sigortası, özel sağlık sigortası gibi sigortalar burada tanımlanmış. <clears throat> Özel sigorta kuralları dediğimiz buradaki kurallar burada yer alıyor. Buna göre sistem istisnaları ve neleri alacağını burada formülasyonlarda gösteriyor. Özel sağlık sigortasından sigorta kesilmez diyor. Hayat sigortası diyor %15 ama bunun her gelen makbuzun %10'unu almak zorundasınız. Benim bordrolarıma bakacaksınız. Yeni sağlık sigortası da %15 sigortadan istisna olarak burada görüyoruz. Özel sigorta tipleri dediğimiz rakamlara geldiğimizde ise evet, Biraz önce konuştuğumuz konular oluşturma ve hesaplama bölümüne geçiyor. Buradan sonra açılmıştı biraz önce. Burada da bununla ilgili olarak neler yapılması gerekiyor ve diğer konular üzerinde duracağız. Oluşturma ve hesaplama bölümümüz bu. Özel sigorta kurallarımız bu. Oluşturma ve hesaplamada da ücret bordrosu ve bunlarla ilgili bilgiler yer almakta. Günlük kurlar ve diğer bilgiler burada yer alıyor. Buralara göre işaretleyerek bunları yapıyoruz. Bir sonraki adımımızda bordro düzenleme kavramında da normal çalışma, hafta tatili, puantaj kayıtları burada yer alıyor. Bayram tatili, yıllık izinler ve bunlarla ilgili bütün burada sizlerle beraber bunları beraber yapacağız ama sistemde dediğim gibi personel işlemlerinden girilen rakamlar gelip burada sistem olarak arkadaşın bilgi bordrosunda görünecektir. Hafta içi mesaisi 1,5'la çarpacağım diyor. Ön bayram mesai, dini bayramlarda 2 ile çarpacağım diyor. Tabii ki burada anlaşmaya bağlı olan bir şey. Yoksa yasada 2 diye bir kavram yok. Bir katı olarak geçer. Resmi tatil mesaisi de bir katı olarak geçiyor. Burada da bunlarla ilgili düzenlemelere göre gidiyoruz. Bordro düzenleme için gerekli bilgileri paylaşıyoruz. Gene buradan oluşturmaya ve bunlarla ilgili evraklara gitti. Özel sigorta kuralları, oluşturma, bordro düzenleme, yasal kesintiler kavramına geldiğimizde yasal kesintilerde de SGK kesintisi, işsizlik sigortası kesintisi, işveren, burada da oranlar var. Buradaki görüntüler tabii ki asgari ücretin önceki halinden alınmış olan rakamlardır. Gelir vergisi kesintisi oranları var ve bu şekilde damga vergisi kesintisi oranları burada da yer alıyor. Ücret, hafta içi mesaisi, hafta bayram mesaisi, dini bayram, hafta tatili mesaisi ve resmi tatil mesaileri gibi mesailer burada yer alıyor ve buna göre de puantajımızda yasal kesintileri yerine getirmiş oluyoruz.
Bir bordro yardımı ve tazminatları da buradaki tabloda görüyoruz. Buna baktığımızda da aile yardımı, ihbar tazminatı, kıdem tazminatı, asgari ücret vergi kaybı, Eylül, Ekim, Kasım gibi evlilik yardımı, düğün yardımı, doğum yardımı, cenaze yardımı gibi. Bunlar tamamen sadece bilgi amaçlı olarak buraya konmuş olup bizim hazırladığımız Excel formatındaki ve manuel bordrolarda bunlarla ilgili detayları olduğu gibi göreceksiniz zaten. Evet. Aylık maaşı ve diğer detayları burada görüyoruz. Fazla ödenen ücret kesintileri ve diğer detayları burada görüyoruz. Evet. Puantaj düzenlemede de puantaj günleri ile ilgili bilgiler buraya gelip oturuyor. Sadece bilgilendirme için koyduğum kısım olarak burada sizlere sundum. Görüntü için böyle bir şey yaptım.